ZÜLEYHA`YI kınamayın. Siz hiç Yusuf görmediniz. Yusuf olmak kolay değil. Gömlek arkadan yırtılsın, eteği hep sağlam olsun. Her zindanı, her harama tercih etsin duayla. Hani kim, hani nerede? İşte böyle bir durumda bir yerde, düşerse bir kadın böyle bir derde, olmayacak işler yapar, ateş gibi sözler söyler. Daha yakmadan yanarsa, ZÜLEYHA`YI kınamayın. Siz hiç Yusuf görmediniz. Kudretin elinden çıkan o ahenk, güzelliğe ve edebe ad olmuş. Erdem medresesi öğrenci bulamazken, o kaderin elleriyle kaydolmuş. Zarafet ve asalet, o zirvenin ayağında papuçtur. Bal ve şeker damlatır konuşunca lisanı. Hayası ve edebi mehtabı utandırır. Onu gördükçe sular daha hoş akarsa ve bülbüller şakıdıkça gül kokuyu salarsa, ZÜLEYHA`YI kınamayın. Siz hiç Yusuf görmediniz. Şu olsaydı eksiği şu denilemeyen bir erkek karşısında kalırsa kadın, efsane bir aşk doğar, hak söyler, Kur'an yazar. Kimileri onu iffetsizlikle suçlar, bazısı bu aşkın zirvesini Yusuf'a layık bulmaz. Şaşırmadım elbet, onlar o makamdan anlamaz. Orası aşkın makamıdır, ab-ı hayat sunar. Tekerlemeciler, size ait doğruları yaşayın gönlünüzce fakat ZÜLEYHA`YI kınamayın. Siz hiç Yusuf görmediniz.
Bilmediğiniz konularda susun biraz. Ne olur biraz az konuşun. Sınanmaya kapı açar kınamak. Bunu da bilirsiniz üstelik. Çevirin gözlerinizi kendinize. Siz daha hiçbir karanlığa ışık olmadınız. Elçiler bile vahyi aşk ile aldı. Susun. Siz daha hiç aşık olmadınız. Üstelik gömlekleriniz her yerinden yırtık. Nasıl yaşadığınız belli. Aşkı da çarmıha gerdiniz. Züleyha'yı kınamayın. Siz hiç Yusuf görmediniz.